The Last Kingdom. Savaş Lordu Yıllıkları kitap serisinden uyarlanmıştır.
They murdered my family, and they must be faced.
Bir İngiliz kralının oğlu olan Uhtred, babasının savaşta ölmesiyle Kont Ragnar'ın kölesi olarak paganların yaşadığı bölgeye götürülür. O bölgede çocukluğunu geçiren Uhtred, Kont Ragnar'ın bir saldırı sonucu ölmesiyle yeniden İngiltere'ye döner. Babasının ölmesiyle tahta amcası geçmiştir ve varis olan Uhtred'i öldürmek ister. Uhtred hakkında bir iftira ortaya atıp Kont Ragnar'ın Uhtred'i öldürdüğünü ortaya atar. Yardım için dolaşmaya başlar ve Wessex Krallığı'na doğru gider. Burada Alfred ile tanışır. Alfred, İngiltere'yi pagan istilasından kurtarmak ve tek çatı altına toplamak istemektedir. Uhtred, çocukluğunu İngilizler, gençliğini paganlar ile geçirdiği için ikilemde kalır. Kimin tarafında olacağını seçmekte zorlanır. ellişer dakikadan kırk altı bölüm olan bu diziyi Netflix'ten izleyebilirsiniz.
Shall never forgive.